Arkadaşlar yepyeni bir Ahtapot Adası videosuyla daha karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel büyülü netherite setim var ve bayağı desen falan taktım, böyle sarı sarı desenler koydum içine. Ve evet arkadaşlar, şu büyülere baksanıza ya. Harika büyüler koydum setime. Bakın tümünde onarım büyüsü var, kırılmazlık güç, korumalardır falan. Şöyle yeni kılıç yaptım kendime. Kılıç da yok yok yani arkadaşlar, her şey var. Baltada falan da onarım var. Her şeyde her şey var yani. Önceki videoyu izlemediyseniz hemen sağ üstten çıkan kartlardan izleyebilirsiniz. O videoda kendimize bu seti yapmıştık arkadaşlar. Gerçi ben bu desenleri falan, büyüleri video dışında hallettim. Ayrıca şuraya bal fabrikası falan açmıştık. Artık arkadaşlar demir fabrikamızın yanında bir tane de bal fabrikası var. Beyler bak, bal fabrikama da göz dikmeyin. Zaten demir fabrikasını halka açık bir şekilde sunuyorum. Yeter kardeşim, ben yapacağım kadar faydada bulundum zaten.
Tamam tamam.
Yok ona demiyorum da bu zırh ne oğlum?
Ha tabi oğlum, bak bak bak.
He.
Ya seninki kötü, bu Emirhan'ınki daha iyi. Baksana soru soru böyle.
Tabi oğlum, bak bak bak. Sizce arkadaşlar Ahmet'in zırhı mı? Şöyle bir dön bakalım Ahmet 360. Şöyle bir görsün izleyiciler. <laughs> Hasan'daki dıt ne böyle? <laughs> Neyse arkadaşlar, yoksa benim setim mi daha iyi, yorumlara belirtebilirsiniz. Bence benimkisi çok daha güzel oldu. Böyle Viking şövalyeleri gibi olmuşum. Adem de işte ahtapot adasını geliştirmekle uğraşıyor.
Beyler ben gidiyorum, sakın beni takip etmeyin ha.
Ama bak öyle dersen takibi edesimiz gelir, edesimiz.
Gizli şeyler yapacağım.
Oyda lan. Oo, oo.
Oo, oo, oo.
Lan çekil lan.
Girme girme girme, dur dur.
Lan takılı kaldık.
Girme.
Ne var lan burada? Bu ne oğlum?
Bum bum.
Oğlum bu ne ya?
Karıştırmayın.
Böyle yer mi olur ya? Ben bilseydim gelmezdim ya.
Bu arada yeni bir yer yapacağım, göreceksiniz. Çık çık.
Neyse ben gidiyorum kardeşim, ben uğraşamayacağım vallahi sizinle. Sizle günlük dozumu aldım. Günlük Adem ve Ahmet dozumu aldığıma göre arkadaşlar buraya güzel bir gemi yapabiliriz. Nuh'un gemisini yapacağız be. Şimdi buradan bir odunlarımızı alalım. Güzel güzel odunlardan bir gemi yapacağım arkadaşlar. Şöyle çit falan, elimizdeki tüm odun eşyaları almak istiyorum. Tamam, çok güzel, bayağı da toprağımız varmış arkadaşlar. Şöyle şuradan da arkadaşlar kumlarımızı pişirelim güzel güzel. Tamam, çünkü birazdan cam falan ihtiyacımız olabilir. Arkadaşlar ben direkt buradan atlamak istiyorum be. Vallahi hadi Cerenimo dedik ve gittik.
Oha.
Ahmet nasıldım ama, atlayışım güzel miydi?
Dur dur, yanına geliyor. Sana yardım edeceğim.
Aa gel. Vay, senden dondurucu yürüyüş var. Şöyle bir gidelim.
Nereye gidelim?
Şimdi burası olur ya, tamam, tam burayı yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar şuraya bir blok koyalım. Tamam. Lan donuyor donuyor. Gel gel gel.
Ne don?
Lan donuyor, buzlar donuyor.
Lan yok. Donsun işte.
Lan yere git lan.
Ya bak bak bak. Dur bir dur.
Bir dakika, ben şimdi sana vuruyorum.
Aa!
Ha yok, düştü ya, tüh. Hadi hadi hadi, o da don ya, of ya, olmadı arkadaşlar. Neyse, şimdi buraya harika bir gemi yapacağız. Çok güzel büyük bir gemi olmasını istiyorum arkadaşlar. Tamam, buraya kadar yeterli. Şimdi buradan arkadaşlar ucunu sivrileştireceğiz gemimizin. Şöyle ikili ikili uzasın arkadaşlar ucu. Tamam, şöyle bakalım. Ahmet bir gel bakayım, yardımına ihtiyacım var. Şurada bir dur.
Oğlum sen ne işler karıştırıyorsun gene ya?
Nasıl ne işler oğlum? Buraya yüzen çiftlik yapıyorum oğlum.
Oha, hadi bakalım.
Hadi bakalım Demet Akalın yani.
<laughs> Gel gel gel, sana merdiven uzatayım gel. Lan oğlum dur dur dur. Aa!
Ya.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl çıkacağız? Vur vur vur. Bak kılıçla vur bana, bak dur. Vur. La, oğlum. Tamam, bayağı bir basamak yaptım arkadaşlar. Şimdi şu basamakları şöyle bir koymamız gerekiyor. Hadi yürü git lan. Yürü git gemimden.
Yardım.
Yok, sen dondurucu yürüyüşle bana yardımını ettin zaten. Şimdi arkadaşlar Adem ve Ahmet'ten yardım ben almıyorum. Çünkü sonradan yok şöyle yardım ettik, yok böyle yardım ettik diye çiftlik evimizden yararlanmaya çalışacaklar. Hiç gerek yok. Evet, görmüş olduğunuz gibi buraya çok devasa bir temel attık. Şimdi arkadaşlar böyle uçan bir tahtaya benziyor burası. Ben şimdi burayı güzel bir gemiye benzetip geliyorum. Tam böyle gemi gibi yapacağım arkadaşlar şu alt kısımlarını. Üstü sonradan hallederiz ya. Evet arkadaşlar, geminin temelini iyice güzelleştirdim. Bakın tam bir gemi gibi duruyor şu anda. Evet, buraları falan bayağı bir gemi gibi gösterdim. Evet, burada boşluk var. Buradan nefes falan alabiliyoruz. Arka kısmı da bu şekilde oldu. Çok güzel oldu bence. Şimdi burada iskelelerimiz var. Şuraya bir iskele koymam gerekiyor arkadaşlar. Allah! Ah! Hoş! Yok arkadaşlar, denizde de rahat yok ya. Vallahi billahi denizde de rahat yok. Şimdi buradan da şu merdiven yardımıyla çıkalım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi gemilerde arkadaşlar genelde şuralarda bir ev olur değil mi? Yani yaşayacağımız çatısı olan bir yer olur. Biz de ona benzer bir şeyler yapacağız. Tam ev yapmayacağız arkadaşlar ama çatılı bir şey yapacağız. Böyle tatlı mı tatlı olacak. Bu arada odun falan da kastım arkadaşlar video dışında biraz. Şimdi şöyle arkadaşlar burayı tuzak kapılarıyla güzel bir çatı yapacağız. Çok güzel duracak arkadaşlar. Böyle bayağı tatlış olacak.
Ay o gemi ne öyle be?
Ne diyorsun lan sen gemime?
Ay o nasıl böyle çok kötü oldu.
Bir yürü git lan. Hay. Çok kötü ha, çok kötü arkadaşlar. Ben bir gemiyi bitireyim. Ahmet'in koyunlarını çalacağım lan. Hadi bakalım deme takalım. Çalacağım arkadaşlar koyunlarını. Hepsini kendi gemime tedarik edeceğim. Hadi bakalım Ahmet. Madem kötü yaptığımı düşünüyorsun, sonuçlarına da katlanacaksın. O diline hakim olamadığın için. Gayet de güzel oldu arkadaşlar. Mis gibi gemi. Çatısı da tatlı oldu. Oo. Şimdi arkadaşlar buraları kapatacağım, bu kısımları. Ve varilleri buraya ekleyeceğim. Şöyle bir ekleyelim varillerimizi güzel güzel. Tamamdır. Buraya da şöyle çalışma masası ekledik. Hatta arkadaşlar varilleri böyle eklersek çok daha güzel olur. Şuraları da şöyle sabitlendirelim. Tamamdır. Evet, birkaç tane de saksı yaptım. Bu saksıları da şöyle arkadaşlar birisini buraya koyduk, birisini de buraya koyalım. O buraya papatya, buraya da kara indiba ekledik. Tamam, çok tatlı oldu. Buraya da az sonra güzel bir halı falan sereriz arkadaşlar. İyice güzel olur, tatlı durur. Şimdi şöyle arkadaşlar gemimizin her tarafını çit yapacağız. Bakın şöyle gemimizin tüm etrafına çitlendiriyoruz. Böylelikle düşüp gebermeyelim. Suya falan düşmeyelim yani. Ahmet ne oluyor lan, bak yine bir geldin. Yürü git lan, yürü git.
Ya iyi bir haber verecektim ama sen bilirsin ya.
Aa, ver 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 ver, dinliyorum dinliyorum.
Emirhan bak ortaya var ya bir sürü kedi koydum ama bizi artık creeperlardan koruyacaklar.
Vay Ahmet.
Ya.
Göstereceğim sana kıyamet.
Merhamet.
Merhamet. Vay be arkadaşlar, Ahmet de çalışıyor ha.
Emirhan.
Vallahi billahi. Ya olsun, biz de demir fabrikası koyduk yani. Harbiden arkadaşlar ben sanki hiç katkıda bulunmuyorum bu ahtapot adasına ya. Vallahi benim de bir katkım olması gerekiyor arkadaşlar. Ya sürekli kendimize çalışmayalım. Tamam, her yere çit ekledik arkadaşlar. Şimdi buraya da artık koyunlarımız, ineklerimiz, tavuklarımız gelecek. Merak etmeyin arkadaşlar, hepsine yer var yani. Hepsine yer bulacağız. Tamam, şimdi arkadaşlar buradan bir ayıralım güzel güzel. Ondan sonra buradan ayırdık. Hop, buradan da ayırdık. Tamam. Buraya koyun, buraya inek, buraya da tavuklarımız gelsin. Yalnız şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Biz ekinlerimizi nerede yetiştirebiliriz acaba? Şuraları falan da şöyle kapatalım arkadaşlar. İneklerimiz, tavuklarımız buradan zıplamasınlar. Tamam, çok güzel oldu. Ekinlerimizi nerede yetiştireceğimi buldum arkadaşlar. Tabii ki de alt katta yetiştireceğiz ya. Tamam, buradan da arkadaşlar alt kata geçiş yapalım. Lan oha, bir dakika, mızraklı bu. Hadi gel lan, ver lan şu mızrağını. Hadi be. Bir dakika arkadaşlar, hadi ahtapot adasının ilk mızrağı gelmedi. Ah be. Oha, içinden bakır çıktı. Şimdi hadi bakalım burayı da güzel güzel bir oda haline getirelim. Böylelikle tarımımızı falan buradaki odada rahat rahat yapabiliriz. Lan Ahmet ne yapıyorsun lan?
Emirhan. Bu ne oğlum? Sen buraya ne yapmışsın?
Tabii ya, bak ben var ya çok çok manyak bir insanım ya.
Emirhan ama gemi bir şeylere benzemeye başlamış he.
Tabii oğlum, bak şimdi bak buraya da tarımlarımı falan yerleştireceğim.
Mis. Su da var.
Mis ya mis. Neyse su bulunur ya, su kolay canım.
Aynen.
Ya biz seninle bugün bir anlaşmaya başladık. Bir defol git lan buradan. Biz seninle her zaman kavga etmek zorundayız.
Neden oğlum?
Kaplumbağa deden. <laughs>
Oğlum ben bu tekneyi sanki yapmıştım lan yapı kapışmasında.
Ya bir yürü geç, alakası bile yok uzaktan yakından ya.
Allah Allah.
İyice bak her şeyi kendine bağlamaya başladın ya. Vallahi billahi. Tamamdır arkadaşlar, bu kadar yeterli. Şimdi şuraya bol bol toprak koyacağız. Şöyle elimizi korkak alıştırmadan her yere bir toprak koyalım. Tamamdır. Şimdi ben sünger alıp geliyorum. Burayı bir güzel güzel yok edelim buradaki tüm suları. Şimdi şuraya bir halı koyalım arkadaşlar. Süngerler de geldi. Biri buraya, biri de buraya koyduk mu? Tamam, iki tane yetti bile. Bayağı getirmemize gerek yokmuş yani. Yalnız arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var ama üstesinden geliriz. Bakın gemi buradan bakınca şöyle iğrenç bir şeye benzedi. Yani burada bayağı bir orantısızlık var gemide. Bu gemi böyle yüzmez kardeşim. O yüzden buraya da arkadaşlar eğimler vereceğiz ve gemiyle tam olarak uyumlu bir hale getireceğiz. Ben hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar burayı da hallettim. Bakın bu şekilde gözüküyor. Vallahi iyice arkadaşlar bağladım gemiyi şurayla. Tam bir gemi gibi gözüküyor ya. Baksanıza abi, harika oldu bence arkadaşlar. Daha bitmedi zaten. Şimdi şuradan bir çıkalım. Boğukların saldırısına uğramadan yürüyün gidin lan. Hop, merdivenden çıktı. Şuraya bir halı ekleyelim. Tamam, buradan geçiş yapabiliriz. Şimdi aşağıya indiğimizde çok güzel bir alan bizi karşılıyor. Buradan merdivenlerimizi bağlayalım. Şöyle hemen üst kata merdiven yardımıyla inip çıkabileceğiz. Şuraya tuzak Kapımızı ekledik. Burayı bir kıralım. Şu boşlukları falan da kapatıyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Şurayı da kapatalım. Şimdi buraya şöyle arkadaşlar ışıklandırma sistemimizden ekleyeceğiz. Böylelikle bitkilerimiz daha hızlı büyüyebilecek. Şöyle karşısına da iki tane ekledik. Ve tamamdır. Işıklandırma sistemimiz de hazır. Evet arkadaşlar, birkaç malzeme getirdim. Şimdi buraya merdiven koyduk. Buraya da su kovası koyacağız. Tamam. Şöyle buraya da aynısını yapmamız gerekiyor. Şuradan bir su aldım. Şuraya koydum. Tamamdır. Su kaynağımız hazır arkadaşlar. Şöyle 4 bloğa kadar gidiyor. Şimdi ben buraya camlar da eklemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle manzara karşısında güzel güzel tarımımızı yapabileceğiz. Abo çok güzel oluyor arkadaşlar ya. Vallahi çok güzel oluyor. Yalnız bu merdivenin yeri hoşuma gitmedi. O yüzden değiştiriyorum arkadaşlar. Hoşumuza gitmeyen şeyleri değiştirmemiz gerek. Tamam, aklıma bir çözüm fikri geldi bile arkadaşlar. Tamam, merdivenlerimizi bu şekilde koyduk buraya. Şimdi buraları da bu şekilde dekore ettik. Yalnız burada arkadaşlar teknemiz batar yani bu su böyle devam ederse. O yüzden buraları da arkadaşlar tuzak kapısıyla onarıyorum. Lan bir yürüyün gidin lan. Bıktım lan sizden. Şöyle bakalım ne durumda gemimiz. Vallahi çok güzel durumda arkadaşlar. Harika oldu. Burayı da kapattık bu şekilde. Böyle çok çok daha güzel oldu ya. Vallahi inanılmaz güzel oldu. Hatta arkadaşlar buraya da şöyle bir şey yapabiliriz. Şöyle buraya tuzak kapıları ekleyebiliriz. Böylelikle buradan ekinlerimizin büyüyüp büyümediğini kontrol edebiliriz. Ona göre aşağı ineriz. Mis gibi oldu arkadaşlar ya. Tamam, buraya falan cam koyamıyoruz. Çünkü burası direktmen geminin içine bakıyor. Şöyle burayı bari biraz daha camlandıralım güzel güzel. İşte budur. Geriye buraya bir şeyler ekmek kalıyor. Arkadaşlar buraya harika bir sistem hazırladım. Tamamen rastgele buldum arkadaşlar bu sistemi. Bakın buradaki tuzak kapısını açınca su buraya gelmeye başlıyor. Ve ben de arkadaşlar harika bir sistem yaptım. Bakın burada tuzak kapıları var. Mesela bakın şu tohumları bir ekmek istiyorum. Bakın diyelim bu tohumlar büyüdü değil mi? Şimdi arkadaşlar şöyle burayı açıyoruz. Buraları da açıyorum. Bakın tuzak kapısı. Burayı açtım. Burayı da açtım. Ve bakın hepsi birikiyor birikiyor ve tam ortaya geliyor. Ve biz de topluyoruz. Ondan sonra kapakları geri kapattığımızda da hop bu şekilde sular kesiliyor. Vallahi arkadaşlar geminin içine resmen sistem hazırladık ya. İnanılır gibi değil. Ve bakın tohumlarımızın hepsini geri aldık. Şimdi buğdaylarımız büyüdüğünde de aynı işlemi uygulayacağız da. Buraya arkadaşlar toprak koymayalım. Çünkü buradan şöyle atlayabiliyoruz direktmen. Ve toprak kırılıyor. Bir şey oluyor. Şimdi şunları bir hemen tekrardan ekelim. Büyüdüklerinde zaten hasat edeceğiz güzel güzel. İşte budur be. Vallahi harika oldu. Tam yağmur da yağıyor arkadaşlar. Bakın buradan hasatlarımıza bakabiliyoruz da zaten. Ne oluyor lan? Ahmet?
Sana bir hediye getiriyorum.
Bana bir hediye mi getiriyorsun? Lan hayır.
<laughs>
Baba baba. Al lan al. Ay patla.
Öldürürüm ben bunu.
Ha.
Öldü.
Oğlum komik mi lan? Aa, hayaletler saldırıyor. Bakın burada yağmur yok arkadaşlar. Şimdi şuraya bir yere halı da koyabiliriz. Bakın buralara da şöyle halı ekleyelim. Tamam.
Aa geliyor.
Lan bak ya bak, yürü git. Sonsuzluğa uçurdum arkadaşlar Creeper'ı ya. Dur Ahmet, dur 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 dur.
Aa!
Al al.
Lan sen hayırdır?
Ah.
Aa!
Hadi ben gidiyorum. Bay bay.
Bay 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 bay. Creeper'lar saldı üzerime.
Muah.
Şu hayaletten çıkan arkadaşlar kabus zarı mı? Kabız zarı. Aa, Ahmet de gittiğine göre arkadaşlar artık Ahmet'ten koyun çalma işlemine başlayabiliriz. Ondan önce arkadaşlar buradaki tüm zeminleri çim yapmamız gerekiyor. Çünkü inekler ve tavuklar ve koyunlar, tavukları bilmiyorum da çimleniyorlar arkadaşlar. Hemen çim yapıp geliyorum. Evet, çimlendirme işlemi başarılı. Bunlar yavaş yavaş yayılacak zaten bu çimler. Şimdi Ahmet'in oyundan çıkmasını bekleyeceğim. Halen oyunda. Ahmet oyundan çıktıktan sonra da arkadaşlar koyunları çalacağım be. Aha, vallahi çıkmış arkadaşlar oyundan. Bayağıdır AFK'yım. Oyundan çıkmasını bekliyorum. Bayağıdır çıkmıyor da. Bakın şuraya iskele falan da kurdum. Her şey hazır. Kayışlarım elimde. Aa, burada tavuk var. Merhaba tavuk. Şaka yapıyorum. Sen bir kedisin. Pamuk. Güzel pamuk. Vay, şurada da bir kedi var. Senin ismin ne? Badem. Bakın arkadaşlar, şunun ismi de kesin Bıcır'dır. Bıcır. Bir tekir mi? Şu mu Bıcır? Hadi Bıcır. Lan bunun ismi yok. Ay kıyamam ben sana. Dur ben sana bir isim vereyim. Senin ismin artık Halı. Tamam mı? Al sana Halı. Ay benim koyunlarım ne yapıyor da ya? Oh. <laughs> Manyak Ahmet buraya arkadaşlar tüm tavukları. Ya ben niye her hayvana tavuk diyorum? Tüm köpekleri yığmış ya. Neyse. Şimdi merhaba. Me. Hadi bakalım çıkıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle alabildiklerimizin hepsini alalım. Bir sürü kayışımız var. Kayışları pişirmişim. Yürüyün be. Bak sen bir takıldın, gel lan buraya. Kayışı kopardı ya. Neyse gelin bakalım. Gel gel gel. Oo. Arkadaşlar bir sürü koyunu var zaten ya. Yarısı kaçacak ama olsun. Evet koyunlar, siz artık türünüzün son örneğisiniz gerçekten. İki tane de bıraktım arkadaşlar. Yeni çiftleşip Ahmet yine bir şeyler yapar ve tüm koyunlar şurada arkadaşlar. Bakın tüm koyunları bizim gemiye taşıdı. Abi aşırı zor oldu ama çok <laughs> eğlenceliydi. Yolda bazılarını öldürdüm arkadaşlar. Evet. Bayağı bir etimiz oldu yani anlayacağınız. Ama burada da et kalmış, bir dakika şuradan da alayım, tamam. Hey maşallah be. Ya şunlara baksanıza, pü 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 maşallah. Şimdi buraya da inek gelecek arkadaşlar. O inekleri de biraz Adem'den çalacağım ama 2-3 tane yeterli. Adem'den çok bir şey çalmayacağım çünkü başkan arkadaşlar Adem. Yani bizi bayağı bir zora sokar. Ve evet arkadaşlar tüm hayvanları tedarik ettim buraya bir şekilde. 3 tane kayışımız kaldı da. Oğlum bak senin lamalarını alırım bak yiyen. Benden uzak dur yani. Zaten hiçbir şey de satmıyorsun insan gibi. Oğlum yürüyün gidin lan. Ulan kendiniz kaşındınız. Ne tükürüyorsun lan? Ulan sana ah pu. Gel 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 gel. Gel. Ah pu pu. İşte bu. Ve evet arkadaşlar gemimiz hazır. Çok güzel oldu bence. Vallahi inanılmaz gözüküyor. Şurada evden bir kuş bakışı bakmak istiyorum gemiye. Abi kuş bakışı da bu şekilde gözüküyor. Kuş bakışı daha da bir güzel gözüküyor arkadaşlar. Umarım Ahmet koyunlarını çaldığım için çok sinirlenmez. <laughs> Bomboş gözüküyor çiftliği ya. Neyse o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak hemen onları da izlemeye gidebilirsiniz. Hadi hemen sağ ve soldan çıkan videolara tıklayın, tıklayın, tıklayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo.